Murat. Bugün sizlerle birlikte ne kullanıyor kankanın yeni bölümüyle, ilk bölümüyle hatta hoş geldiniz. Bugün masa üstümde hem masa üstümde neler var hem de ben kimim gibi bir şey olacak arkadaşlar. Ben kimim? Öncelikle onu söyleyeyim. Ben bir garip arkadaşımdan esinlenen bir YouTuber'ım. Kardeş kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bu duyuruyu da yaptıktan sonra ben arkadaşlarımdan esinlenen bir YouTuber'ım. Evet, bir YouTuber'ım. YouTuber değilim daha, yeni başladım. on abone olunca on abone şapkası olarak karşınıza çıkacağım. on abone şapkası bir şey düşünüyorum. Neyse, abone on artık işlere karıştırmayalım. Ee, işte böyle. Bugün videoları nasıl hazırlayacağız? Nasıl hazırlamalıyız? Öyle şeyleri çekeceğim. Öyle bir şey olacak. Öncelikle arkadaşlar videoların başına thumbnail mutlaka konulması gerektiğini. Peki nasıl olacak thumbnail, thumbnail, thumbnail? Tabii ki de öncelikle elinizde güzel bir thumbnail için fotoğraf lazım. Bu. Bu. Ben bunu sevdim. Ben kimim? Bu videonun thumbnail'ı bu olacak. Ondan sonra yazımız. Bu yazıyı Paint'ten ondan sonra ya da şeyden şeyden neydi? Photoshop'tan yazmadım. Çok kolay bir şekilde. Gördüğünüz gibi burada da hemen reklamımızı yapalım. Çok kolay bir şekilde. Cool Text. Aynen böyle. Yazıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Yazı tipinizi beğeniyorsunuz. Benim az önceki yazı tipi bu. İşte rastgele şeylerinizi yazıyorsunuz. Create logo'nuzu diyorsunuz. Görseli indir butonuna tıklıyorsunuz. Hiç indiremeyeceğim. Uğraşamayacağım. Onu tıkladıktan sonra kaydet alıyorsunuz işte. Bu zaten o görseli nereden buldum ama söyleyeyim yine. Görseller. Aha buradan dediğiniz görselleri yazıyorsunuz. Beğendim. İşte yazıyorsunuz, alıyorsunuz, yapıyorsunuz. Sol alttaki şeyi görmediniz. Lütfen bana telif melif atmayın. Tabii ki de görmeyenleriniz de vardır da. Görenleriniz de görmedim gibi yapsın. Neyse işte. Sonra bunları yaptık. Peki videomuzu nasıl editleyeceğiz? Burada efektte bip diye bir ses çıkıyor ya, şu. Bu var. Şu şarkı var. Bu da işinize yarar. Ha, bu geçici. Aralara geçişirken Illuminati logosu var. Oo diyen şey.
Burada troll müziklerimiz. Bu çok güzel. Dın. Neyse abartmıyorum, çok da dinlemeyeceğiz. Üzüntülü müzikler, Samanyolu müzikleri var işte. Bunları ben sizin için Mediafire'a yükleyeceğim ve atacağım. Thug Life, osuruk sesi, troll, Thug Life, Hot P N G. P N G mi? Evet P N G'ymiş. Kötü olmayalım. Neyse işte o. Sonra bunları, hadi bunları yüklediniz. Bir şey lazım. Ee, ayarlan programı. Onu da bence Camtasia Studio sekiz olarak yapabilirsiniz. Camtasia Studio sekiz çok güzeldir. Camtasia Studio sekizde ne yapıyorsunuz? Import Media'dan yüklüyorsunuz. Hatta render nasıl yapılır ve Camtasia Studio'da özel bir teknik var. O sayede render sürelerinizi dahi kısaltabiliyorsunuz. O videoyu YouTube kanalımda şöyle olacak şekilde şu videoyu izleyerek yapabilirsiniz. İşte Camtasia Studio'yu çok bahsetmeyeyim. Ama şu Camtasia Recorder'da hiç kullanmadım. Camtasia Studio'dan indirince o da geldi. Ben de dursun dedim. Belki bir işimize yarar. Ondan sonra Audacity. Hiç kullanmadım. Kullanmak da istemiyorum. Çünkü Open Broadcast, e, O B S'in ayarlarındaki şu ayarı yaptıktan sonra mikrofon gürültü geçitinde şu ayarlarınızı kendinize göre ayarladığınıza göre o da zaten şurada O B S ayarları diye thumbnail'ın tek videomuz olarak da var. Onu da yapabilirsiniz. Hemen geçelim. Başka da anlatacağım bir bölüm, bir şey yoktu. Bu video genel olarak bu kadar olacak arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.